Herkese merhaba, Tarotun Aslı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok hızlıca, aslında sekiz gün olmuş bayram nedeniyle e, şehir dışındaydım. Minik bir ara verdim ama çok hızlı aklımızdaki, kalbimizdeki kişinin güncel enerjilerine, düşüncelerine, duygularına, olası eylem planına hızlıca bakmak istiyorum. Kısa bir açılım olacak ama hızlı hap bilgileri verecek bir açılım olacak. Ben güncel düşünceleriyle başlamak istiyorum şu anda. E, hızlıca açılıma geçtim. E, geçen videoda oldukça uzun tuttuğum için bir izleyicimin ufak bir geri bildirimi oldu. Ben de şu anda şöyle e, çok hızlı düşüncelerin bir bakalım. Umuyorum hepsi görülecek. Huzurlu ol fincanımdan da kahvemi yudumluyorum. Sizler de kahvenizi alın. Planım yirmi dakikalık bir video olması yönünde. E, hızlı bir şekilde dediğim gibi seri olmaya çalışacağım tabii ki. Ama burada akacak enerjilere de bağlı. Bakalım nasıl cevaplar verecek. Aklınızdaki kişinin şu anda size dair düşüncelerine odaklanıyorum. Ee, ben katina da kullanmak istiyorum. Hatta duygularda katina kullanalım. Düşüncelerde kullanmayalım. Ops. Bunu almak istedim. Niye böyle aldım bilmiyorum. Öyle aktı enerjiler. Bunları şuraya alacağım birer tane. Çok fazla almak istemiyorum. Şunlardan da aldık mı? Şimdi bakacağız. Bakalım. Hızlıca aklınızdaki kişinin anın enerjisiyle size dair düşüncelerinde neler var? Önce böyle başlayacağım. Ve son olarak konuşturma kartlarımdan alıyorum. Açılımın finaline bir melek kartı. Ops, ops. Peki. Böyle almak istedim. Tamam. Hazır mıyız? Şimdi aslında burası gündem, buralar bu düşünceleri etkileyen durumlar. Sihir sizinle yaratılıyor. Meditate and Complete. Sevgi, sana gelmeyi çok düşündüm. Şimdi bu kişi özellikle sizden şu aralar oldukça fazla etkileniyor. Hatta şöyle söyleyebilirim. Balık yeni ayından bahseden bir kart gelmiş. E, sizi hayal ediyor gibi görülüyor. Hatta sizi hayal ettiğinde e, size gelmekle ilgili bir adım atmakla ilgili hatta sevgi enerjisi, yani duygusal olduğunu düşünüyorum. Şu anda gündemde bu kişi sizi gerçekten düşünüyor gibi görülüyor. Peki gel bakalım nasıl? Oo, kaygı, kule, Ev, yıldız. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Hmm, peki. Gündem. Sihirbaz ve ayna, ay, korkular her yerden çıkmaya başladı. Yılan, yapamam, egomu yenemiyorum. Şimdi bu kişinin e, düşüncelerinde çok fazla bir üzüntü var. Kule kartı ve kaygıyla birlikte geldi. Şimdi bu üzüntü aslında e, bir şeyler yaşamak isteği var. Yıldız kart ve ev kartında. Hani gerçekten ben hayal ettiğim şeyi, belki yuvayı senle bulabileceğimi biliyorum. Ama e, şu anda o kadar çok mücadele ettiğim konu var ki ve bir ilişkiye hazır olmadığını söylerken dahi e, şu, kaygı ve üzüntü yaşadığını düşünüyorum. Ve bu kişinin zaten korkuları çok fazla. Bir egosal durum aranızda, e, yani hani burada yılan kartı da geldiği için aranızı bozan kişiler varsa bu kişinin çevresinde, yakın çevresinde e, negatif enerji yüklü birileri varsa ya da aranızda söylediği bazı sözlerden dolayı sizi kırdıysa ki bu sözleri yutamıyorsa, çünkü bu egosal bir durum yaşadıysa şu anda bir e, kafesin içerisinde kalbini, duygularını bastırdığı, hatta aslında çok güçlü, çok yoğun olarak size dair bir şeyler düşündüğünü ama e, dediğim gibi yani burada aranızda yaşanan her ne geçtiyse bu son görüşmede, çünkü şu anda sevgi enerjisi de çalışıyor gündemde, e, sizi çok etkileyici buluyor düşündüğünde ama yaşanan bazı bir takım şeyler olmuş. Şimdi bunları etkileyen şeylere baktığımızda bir kırık kalp geldi. Yani burada biraz arada yaşanmış sorunlar ya da burada kişinin ailesiyle de çevresiyle yaşadığı sorunların size çok fazla yansıması görülüyor. Şimdi bu kişi gerçekten sizi tılsım kraliçesi gibi görüyor ve tutkuları, hatta pusulasının yönü size doğru dönük. Yani ben düşünsel olarak zaten sizi hayatının merkezine alabileceği dişil enerji olarak bile tanımladığını söyleyebilirim. Tutku enerjisi çok yoğun. Burada e, kişinin farklı enerjiler, üçüncü enerjiler çıkmıştı, yılan çıkmıştı. Ailemle ve çevremde sorunlarım var kartında da bunu tasdikledi. Ama içinden bir ses de <laughs> bu kişinin kıskandığını söylüyordu. Ve bu kartı açmış bulundum. Evet, kıskançlık kartı geldi. Şimdi neden güldüm? Çünkü hakikaten bu kişinin planları var size dair. Bir şeyler düşünüyor, tasarlıyor ileriye dönük. Hatta şöyle oluyor. E, zamanı geldi. Hani sizi çok düşünüyor, sizinle ilgili hayaller kuruyor. Hatta bu hayalleri kurarken balık kartı ikinci kere enerjisini hissettirdi.
Hakikaten sizi üzmekten ve kırmaktan çok korkan bir e, eril enerji kıvamında geldi. Şimdi burada hem gelmeyi beceremiyor, hem biraz basireti bağlanmış gibi, hem üçüncü enerjiler var gibi özetleyecek, toparlayacak olursak şu anda sanki birazcık düşüncede kalan, eyleme çok da geçemeyen, e, çevresel olarak oldukça fazla çevresel sorunla boğuşan, aranızda varsa üçüncü kişi şu anda biraz e, bunların etkisinde kaldığı, eğer yoksa da yaşadığı bir takım zor durumlardan dolayı çok ilişkiye hazır olamadığı ne yazık ki. Çünkü istediği bir şeyler var, yaşamak istediği, ama sanki bunları yaşayabilecek enerjiyi de kendi içerisinde hissedemiyor gibi bu kişi ne yazık ki. Şimdi böyle olduğu zaman da zaten size gelmesi de çok sağlıklı. Bu düşüncelerle çok sağlıklı değil. Ama tabii ki e, kendi düşünsel dünyasını bir Rumi ve melek kartıyla tasdikleyecek cevapları alıp ve arkasından duygulara geçeceğim ve hızlıca eylemi yapıp bu açılımı finalize edeceğim. Bunu şu anda yapmak isteyeyim. Sanki böyle bir bayramda çok da böyle işler istediğiniz gibi gitmedi gibi hissediyorum. Araya bir tatil girdi. Bu kişiyle arada bir mesafe varsa bunun etkilerini yaşamış olabilirsiniz, üzüntülerini. Şimdi Rumi'ye soralım. Düşüncelerinin merkezinde size dair ne var? Derken Rumi kendini fırlattı. Evet, bir e, kadersel olarak bir zamanlama var aranızda. Belli ki Azize ile bilinmeyen şeyler var. Ve bunların e, bir araya gelip yüzleşme durumunda açığa çıkması, yoksa da şöyle söyleyelim, bu sessizliğin bozulması konusunda melekler ne söyleyecekler? Varsa bir sessizlik. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Evet, burada bir sessizlik varsa bunun e, Tılsım dörtlüsü kartına tekabül ve mutluluk, huzur, bolluk kartıdır bu melekler. Dedi ki e, sen olumluya evrilecek. Şu andaki bu sessizlikten korkma. Burada yaşanacak güzel şeyler var dedi. Güzel bir cevapla vermiş oldu. O zaman ne yapıyoruz? En çok merak ettiğiniz şu anda size karşı hislerine bir bakalım. Bu kişinin, aklınızdaki kişinin kolektife niyet alarak size karşı hislerinde neler var? Ve bu hisleri çevreleyen durumlar neler? Bakalım nasıl cevaplar verecek bu kişi. Bugün morun enerjisini istedim. Aslında mavi enerjisi de kullanabilirmişiz. Ama bakalım hislerinde neler var. Buraya gelmek istedi pekala. Gelin de alalım.
Hisler de önemli. Ben yine e, aslında buraya hizmet eden günceli bir soracağım. Şöyle yapayım. Bunlardan birer tane alıyorum. Hislerinin odağında ne var gibi düşünebilirsiniz. Her şey dökülüyor. Karıştıralım. Düşüncelerden sonra hislerde bakalım nasıl cevaplar verecek bu kişi bize. Şimdi hislerde katina da koyacağım için burası bir tık daha bol cevap verecek. Ben duygularda katina da koymak istedim ama merak etmeyin. Burada da özeti, ham olanı, en doğru cevabı vermeyi niyet alarak e, kartlarımı belirleyeceğim. Evet, merkezde hislere ışık tutacak olan şey nedir? Ve tabii ki buradan da alalım. Bir işaret kartı da alacağım. İki tane gelmek istedi. Peki. Hislerde işaret kartını da alalım. Ve bunları da alalım. Bu arada on dakikam dolmuş. Hızlanmam gerekiyor. Niye? Çünkü videomun e, süre engeli var şu anda. Biraz o yüzden de bunu da yetiştirmek istiyorum, yapmak istiyorum. Tam. Hislere dair ben Rumi'yi şimdi çekeceğim. Burada kalsın. Hadi iki tane gelmek istedi. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Evet, bu kişi şu anda hislerle ilgili çok fazla odaklanamadığı, hani e, kadersel sürece bıraktığı, hani aranızdaki bağlantının iyileşebileceğine dair bir inancı da var. Hatta bu bağlantıdaki bu iyileşebileceğine dair inancıyla birlikte biraz sanki akışa bırakmış olabilir. His dünyasını bakalım, gelelim. Bahçe ve kapı, kupa üçlüsü, leylekler, ev, tek istediğim şey sensin dedi. Daha fazlasına gerek var mı? Siz de bir mutlu olmak istiyor. Siz de bir yuva kurmak istiyor. Ev ve leylek kartı gelmiş. Hatta beraber olmak, bir ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak. Belki evlilik boyutuna getirmek. Yani bu kişinin çok net olarak sizi arzuladığı, sizle mutlu olmak istediği yolculuk, kupa şövalyesiyle geldi. Evet, size doğru gelmek isteği çok fazla var. Aklım karışık, kalbim karışık. Bakın, aklının kalbinin karışık olması sizinle ilgili değil. Burada bir kız çocuğu, bu sizi sembolize ediyor ve sizinle ilgili merak ettiği bazı konular var. Kitap kartıyla geldi ve duygularını alıp gelecek. Bu kişi uzaktaysa çok net olarak harekete geçme dürtüsü var. Takdir, kılıç üçlüsü, Sağ. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapıyı açmama engel oluyor. Çok belliydi. O kişinin geçmişinde yaşadığı bir kalp kırıklığı varsa, şah gibi davranmasına sebep oluyorsa, burada gerçekten geçmişine sıkışıp kaldıysa, bu sizinle bir şeyler yaşama isteği çok dürtüde var, hislerde var ama korkular var. Hayal kırıklığına uğramaktan korkuyor. Sizde çok bolluk, bereket ve güzel buluyor. Yani hani o kadar güzel buluyor ki tabiri caizse hani ben ona böyle gittiğimde nasıl karşılayacak beni? Birinci çakra, kök çakra ve inançla ilgili. Zaten hani köklenme ile ilgili e, ama size yaşattığı, hak etmediğinizi düşündüğü şeylerle ilgili bir üzüntü e, var. Ancak bu onun duygusal ve tutkusal olarak, bakın buradaki tarot kartlarında çok net bir hikaye anlattı. Bu kişinin merkezde istediği şey sizsiniz. Sizde mutlu olmak, sizde aile olmak, kupa şövalyesi olarak duyguları çok yoğun geldi. Ama korkuları var mı? Var. Bir taraftan da tutkusal olarak da sizi arzuluyor. Şimdi şeytan kartı zaten bence tutkularla ilgili gelmiş. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Şimdi kıskançlık kartı da gelmişti. Ben şöyle hissediyorum. E, hayatınıza birinizi al, birini aldığınız ihtimal bile bu kişi korkutuyor gibi geldi bana. Bu durumdan gerçekten korkuyor gibi görülüyor. E, ama ben şimdi burada finali şöyle yapayım. Ee, eylem enerjisini sorarak finali yapmak istiyorum tüm kartlarımda. Yani bu kişinin gerçekten size dair duyguları çok yoğunlaşmış. Sizle bir araya gelmek istiyor. Tüm korkularına rağmen, tüm karışıklıklarına rağmen. Şimdi burada çevredeki negatif enerjilerden bahsetmiştik. Siz kendi hikayenize göre burayı yorumlarsınız. Hani birliktelik isteği var. Bahçe ve kapı, ev ve leyleklerle geldiği için çok net olarak hani hayatımı birleştirirsem bu, bu kişiyle birleştiririm kafası da var. Böyle olunca bir araya gelme arzusu da bu kadar yoğunken e, eyleme geçecek mi sorusunu tabii ki soracağım finalde. E, ve bunun üzerine de zaten bu kişi bakalım bize bu korkularına rağmen sizi de bu kadar arzuluyorken nasıl cevaplar verecek? Ama belli ki kolektifte çoğunlukta bir sessizlik enerjisi hakim ve bu kişinin boğuştuğu bazı sorunlar var. Derinlemesine girmiyorum tabii ki. Ama eylem enerjisini sorarak finali yapalım. Çok fazla geldi. Biraz e, kılıç dörtlüsü de geldiği için sanki bekleme moduna mı almış ama şimdi yakın gelecek, olası yakın gelecekte eylem enerjisi size gelirse nasıl gelir gibi konuları bir soralım bakalım. Peki, burası böyle gelmek istedi. Nasıl istersen eylem enerjisini soruyorum ve finali yapıyorum. Ne söylemek isterdinle de finali yapacağım. Orada tarotla enerjiyi birleştirerek.
Size gelme enerjisine bakın hızlıca. Bu da gelmek istedi. Peki oraya gelmek istedi özellikle. Gelsin bakalım. Ne, ne söylemek istiyor? Böyle alacağım. Ve işaret kartından da alalım. Finalize edelim. Eylem enerjisi. Şimdi o kupa altılısı ve çiçekler kesinlikle ve kesinlikle özlemle gelecek. Gelecekse bu kişi. Tembellik, üşengeçlik bitecek. Bakın orak kartıyla geldi. Demek ki bunu bunun üzerine düş, ya bunu ayrı gelmesi ve bunun üzerine ağlıyor olmamın bir sebebi varmış. Ee, bitecek gibi görülüyor oradaki üşengeçlik enerjisinin tılsıması ve bakın geliyor. Ee, yoğun olarak hissettim. Eylemi tüm engellere rağmen ol- olacak yani net bakın Joker kartı ermiş ve yine sizi tutkusal olarak arzulayan bir eril var gibi görülüyor burada. Ama daha ne olsun ki kupa şövalyesi ve sizin masum enerjiniz, seninle olmak için herkesle savaşırım ve maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. E, açılım bence burada tadında bırakalım çünkü bu kişi geliyor. Yani bu kişinin şu anda ben gelemiyor diyebileceğim hiçbir kart gelmedi. Tüm bu durgun enerjileri bırakarak geliyor gibi. Kupa şövalyesi, kupa altısı, tılsım ası, joker ve altında gelen enerjileri görüyorsunuz. Siz de görüyorsunuz. Yani burada gül var, bir eril enerji var ve onu uzatıyor. Somut bir şekilde bir çiçek hediye var. Yani size bir şey verecek olabilir. Gittiği yerden bir şey almış olabilir. Eğer bir şey vermeyecekse de size duygularını belli edecek olabilir. Ee, burada kararlı bir şekilde gelecek bir kupa şövalyesi görülüyor. Beyaz atlı prenstir. Ee, bence hani dediğim gibi bunun üzerine çok fazla bir şey söylemek ya da çok böyle ekstra yorum yapmak istemiyorum. Geliyor mu diye sordum. En güzel cevapları evet geleceğim tabii ki. Çünkü çok özledim diyerek verdi bakın. Zaten burada iletişim kartı da geldi. Ve iki tane as kartını da attı Rumi. Kılıçların ası pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Değneklerin ası ben polo sopasıyım ve sen topsun. Bakın burada bir dengelenme, bir eşitlik var. Farkında mısınız? İki tane aslında as kartları başlangıç kartlarıdır ve e, sembolize edilen şeklini görüyorsunuz. Tamamlanma ihtiyacı. Bu kişi tamamlanacağını düşündüğü kişiyi siz olarak belirlemiş. Hem tutkusal hem de zihinsel olarak hazır bir şekilde e, gelecek gibi görülüyor. Kolektifteki durumlar bunlar. Gelmesini istiyorsanız umarım gerçekleşir ama siz tabii ki bu size bağlı. Yani bu kişi geliyor diye sizin e, durumlara bakmadım. Ama genel olarak gelme isteği çok yoğun var. Hatta fütursuzca bir adım atabilir sizi gördüyse çok güzel olduğunuzu düşünerek bir anda harekete geçirebilirsiniz duygularını veya geçiriyorsunuz şu anda. Çünkü çok uzun bir vade vermedi kartlar. Umarım hayatınızda da en kısa sürede tesirlerini göreceğiniz şekilde gelişir güzel gelişmeler. Kendinize çok iyi bakın.
Huzurlu olun ve hoşça kalın.